Farklı operasyonları mı var ve şirketinin hepsini değil de sadece bir tane operasyonu mu satmak istiyorsun? Holding şirketi olabilir. Şirketinin bir tane e, operasyonunu satmak istiyorsan çok önemli bir unsur var. Lütfen e, bütün operasyonların ayrı ayrı kar zarar ve e, muhasebe hesapları olsun ve vergilerini ayrı ayrı öde, tek bir holding adı altında ödemektense. Evet, belki daha fazlaya mal olur e, muhasebe fiyatlarında, muhasebe ücretlerinde ama ve, ve satmaya başladığın zaman çok daha iyi bir fiyatlara satılma şansı yüksek ve çok daha kolay satılması yüksek. Çünkü hesaplar ayrı ayrı olduğu zaman her şey e, temiz ve açık olduğu için e, gelen alıcının bu hesapları incelemesi çok daha kolay oluyor ama öyle olmazsa onu ayırtmak, ayırt etmek çok zor olduğu için gerçekten çok zor bir süreç oluyor. Şimdi öyle bir deal'la uğraşıyorum ve gerçekten e, süreç çok zorluydu ama gene de e, sonuca varıyoruz.